Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer böyle My Little Pony oynuyor. Değil mi Ömer?
Hı, bak para kazanıyorum.
Ömer ne kadar paran var?
Bak paraları alıyorum.
Aldın mı? 10. seviye gel, tren al Ömer.
Ne?
10. seviye gelirsen tren alırsın. Bak arkadaşlar, şurada var ya bak. Böyle tren var ya, tren. O 10. seviye dışı bakın. 10. seviye yazıyor. 10. Yani yıldız 10. Şimdi size yıldızı göstereceğim. Ömer bir çıkar mısın? Onu sat. Çık şimdi oradan. Çık şimdi bir. Çık. Çıksana. Arkadaşlar bakın. Şurada. Şurada puanı var. Ömer 6 seviye. Bakın 6 seviye. 6. 6 seviye Ömer. Parasına bakalım. Bu kadar parası var ve 3 tane de elması var.
Hı.
Ömer şimdi dükkan al, dükkan.
Bak. Ha, tamam alacağım.
Dükkan.
Şuradan. Burada.
Dükkanlar. Şuradaki dükkanı alsana. Hangisini aldın?
Bak bunu aldım ben.
Bunu al bak. Bunu alabilirsin. Tıkla. Getir getir.
Nereye satsam?
Bir yere tık koy onu. Koymalısın onu.
Ha, nereye koyayım? Ha,
Onları götüremezsin Ömer.
buraya koyabilirim.
Tamam koy oraya. Pat. Tamam. Öyle tıklama zaten niye az.
Bunu.
Olur. Kendi kendine olur o.
Ben ne yapayım?
Şimdi çık oradan sen.
Böyle mi?
Hı. Şimdi tren oyna, tren.
Tren mi? Ne treni?
Bak şu tarafa git. Bu tarafta. Bak şurada tren var, bak bu. Bak bu. Şu tren. Ömer trene girdi.
Tren mi?
Tıkla oyna. Onu tıkla bak oynuyorum. Bak tıklayarak zıplayabilirsin diyor.
Bununla gidebiliyoruz mu bunlar?
Hı hı.
Bunlarla gidebiliyoruz mu şu tuşlarla?
Onlar da değil, mouse'la. Tıklar ha böyle böyle tıklıyorsun ya, tıklıyorum. O zaman zıplıyor tıklarsan. Tıkla bir. Tıkla.
Tamam çekil bir tablet için.
Tıklarsan zıplıyor.
Allah Allah.
Ha öyle. Al paraları. Buradan 500 para al. Bu kadar para topluyor. Ben paralarını topluyor.
Hop. Dış dış. Dış. Dış dış.
Kırdı Ömer üstüne atlayıp. Pat.
Lan neden düştüm?
Öldü.
Ömer reklam ediyor. Değil mi Ömer?
Neyse. Reklam. Ben neyse.
Pat. Ve başka elmas verme, tamam mı?
Tamam. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu?
Arkadaşlar bugün titriyor ekran. Titreme moduna girdi.
Ne oldu?
Titreme moduna girdi. Ben titriyorum. Titriyor ama ekran titriyor. Paralar da titriyor. Her şey titriyor. Bak. Duyuyorum hareket ediyor.
Ne oldu?
Ne oldu?
Çıkıp bir daha gireceğiz.
Ömer şunu tutsana be. Tut şöyle şunu.
Aynı pony'ye girelim aşağı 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 aşağı.
Arkadaşlar Ömer şimdi bir daha girdi.
Aynı.
Arkadaşlar bir bekleyiniz. Yukarı gösterilecek ama bekleyin ben. Arkadaşlar geldim. Şimdi burada Ömer oyun oynuyor. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve görüşürüz. Bay bay.